Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Supermarket Together oynuyoruz. Ve Oyun Mart benim marketimdeyiz. Evet arkadaşlar, videodan önce ben biraz oynamıştım. Dolayısıyla e, biraz ilerideyim açıkçası. E, şu önce şuraya onları bir kaldıracaktım ben. Şuraya onları bir kaldıralım ortadan. Çok güzel bir para geldi, bin altı yüz yirmi iki. Evet arkadaşlar, şimdi burası marketimizin ana kısmı. Burası depomuz. Şurada depoda bir tane makarna var. Şu rafa koyalım. Burası teslimatlar, yani bu markete malların geldiği yer burası. Mallar tam buraya geliyor, şuraya. Buradan alıp içeri götürüyoruz. Burası ana kontrol odası gibi düşünebilirsiniz burayı. Burada e, franchise points available dediği puanlar kazanıyoruz. O puanları da burada harcıyoruz. Burası dükkanımızı genişletmek için. Burası depomuz, maviler depo. Sarılar dükkanın dükkan bölümü yani. E, alışveriş yapıldı. Şu pembelerin ne olduğunu hala öğrenebilmiş değilim. Bunlar fiyat belirleme aletleri. Şuradan geliyorsunuz mesela. Bunun fiyatı sıfır beşmiş genelde. Benimki de sıfır beş, sıkıntı yok. Falan buradan bakabiliyorsunuz. Orada arkadaşlar ben oyunlarda tamamen T L kullanıyorum. O sebeple siz lira dediğimde anlarsınız artık oyun parası. Şimdi burada çalışanımız var, Mahmut. Evet, uzun saçlı ama Mahmut, sorgulamayın. Çünkü ben şuradan göstereyim size. Çalışanlar diyorsunuz. Ee, assignment dediğinizde bakın burada saçının arka tarafı gözükmüyor. Uzun saçlı mı kısa saçlı mı anlamıyorsunuz. Burada isim ver dedi. Ben de Mahmut dedim. Mesela ne diyeyim? Abuzittin.
Awesome!
Tamam, Abuzittin artık adı. Evet, cinsiyeti kadın ama Abuzittin, sorgulamayın. Şimdi bu tabletlerde de marketin eksiği bir şey varsa onları sipariş edebiliyorsunuz. Bu tabletlerden dışında da sipariş edebiliyorsun. Şuraya geldiğinizde product order dediğinizde mesela soda drinks hiç yok gibi bir şey. Şunlardan falan almak lazım ama ondan önce onları yerleştirmemiz için böyle dolap ya da raf almamız lazım. O yüzden inşaat yerine geliyorum. Double fridge bu. Şu buzdolabı koyalım. Şuraya aynen. Raf alsam mı almasam mı diye düşünüyorum. Hadi alayım, şuraya bir tane de raf alayım. Şimdi o zaman yeni şeyler alabiliriz. Bir sürü bir şeyler aldık. Premium soda alalım. Soda bottle alalım.
Tam altı yüz yirmi dokuz T L. Evet, şimdi buraya ürünlerimiz geliyor arkadaşlar. Uç havadan geliyorlar. Nereden geliyor bilmiyorum. Vahiy yoluyla iniyorlar herhalde. Şimdi benim hepsini yerleştirmem lazım. Evet, şimdi ürünlerimizi yerleştirdik. Raflarımız doldu. Raflarımız gayet güzel. Şimdi evet arkadaşlar, açılışı yapabiliyoruz. üç, iki, bir, gün başlasın. Hadi bakalım. Herkese günümüz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi o Abuzittin gelecek. Şimdi ben burada duracağım ve Abuzittin çalışıyor, aferin. Ben burada denetliyorum seni. Sen çalış. Oo, çok iyi. on sekiz liralık alışveriş yapmış. Tebrik ediyoruz amcamızı. Giden amca. Şu. Abi ikizin var. İkiz misiniz? Cevap vermediler. Ayıp. Soru soruyorum, cevap alamıyorum. Böyle bir şey olamaz. Yani oyunun arkadaşlar, oyunun temeli bu yani. Ürün yerleştir raflara. Bunlar gelsin alsın ürünü. Kasada ödesin, çıksın gitsin. Marketçilik oyunu yani kısaca. E, oyunu Steam'de ücretsiz bulabilirsiniz, indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Evet, bu arada arkadaşlar süpürgeyle yerleri silebildiğimiz gibi şu mesela şunu silelim. Yerlere çöp atmayın. Attan birini gördüğümüz anda kovabiliyoruz ya da hırsız. Hırsız mısın? Ben sana hiç güvenmiyorum. Tipin hiç güven vermiyor bana. Kovayım mı seni? Oradan oraya gidiyorsun, bence hırsızsın. Ben sana güvenmiyorum. Aferin, paranı ver öyle git. Neyse, süpürgeyi koyalım. Hırkız falan gelmeye çalışırsa, dükkanı soymaya çalışırsa kovarız. Evet arkadaşlar, şimdi bir delilik yapacağım. Yoğurt değil mi? Kaç lira? dört lira. Ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle fiyatını, fiyatını beş lira yapacağım. Çünkü neden olmasın? Bu da burada dursun. Fiyatını değiştirmek gerekebilir. İnsanlar kazık yemek istemezse. İlk beş liraya yoğurt alan saftır. Aldı. Biri aldı. Şu mavili teyze aldı sanırım. Saf mıdır nedir ya? Kim almış şimdi göreceğiz. Tamam, makarna falan. Kola kola kola. Emmi sen kola bağımlısı mısın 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 ya? Evet. Evet, vanilyalı, vanilyalı yoğurt almış hem de iki tane. Sadece onlar on lira zaten. Coca-Cola yazmamak için Poka, Pokabola yazmışlar ya. Nasıl bir şey bu ya? Fiyatlara zam geldi arkadaşlar. Bu dükkanın kirası var, osu var. Abuzittin'in günlüğü var, parası var, osu var. O yüzden hiç kusura bakmayın, fiyatlara zam geldi yani. Ya yere çöp atmayın artık. Atmayın. Kim attı bunu? Güvenlik kamerası takacağım var ya. Kim attığını göreceğim. Geleceğim süpürgeyle kovacağım onu. Sırf bunun için güvenlik kamerası takacağım. Ver bakalım kamera. Ee, evet. Nerede? Security kamera. Hadi bakalım. Nereye? Şuraya. Evet. Buraya güvenlik kamerası. Şimdi security desk mi gerek onu izlemek için? Çok pahalı. Şimdi bu ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Madem öyle satalım, paramızı alalım bari.
Şuralara ana, şu dört ana yere takacağım. Ay, güzel aydınlattı bayağı. Etkiledi. Gün sonu geldi. Oo, bir puan kazanmışız arkadaşlar. Bir franchise point. Buradan ne açalım? Şunu açalım madem öyle. Çay falan filan satabileceğiz. Yalnız çok pahalıymış bunlar da ya. Hepsini ekledim. altı yüz lira yaptı ya. Gün bitme, git, gün bitmek üzere. Şunları da yavaştan yerleştirelim raflara. Evet, gün bitti. yedinci çalışma günü sona erdi. seksen yedi kişi gelmiş. altı tane şey bulamamışlar. O da günün sonunda zaten. Franchise level beş olmuşuz. sekiz yüz kırk beş dolar kazanmışız. bin üç yüz elli yedi lira kaybetmişiz. Abuzittin'e yetmiş dokuz lira ödemişiz. on lira elektrik faturası, on beş lira da kira. Dükkanı açalım. Evet, dükkan hızlı başlamış güne. O ikinci poşeti aldı teyze. Tebrik ediyoruz. O dün yerleştirdiğimiz çaylardan almış adam sadece neredeyse. Kaç para yaptı? yirmi lira. Çok iyi. Çaylar demek ki pahalı. Her gelen çay alıyor. Demek ki Türkiye mi burası? Ben anlamadım ki. Dışarısı Amerika'ya benziyor. Fakat Türkiye sanki gibi hissettim ben müşteri profilinden. Saat on oldu sabah. Oyunda tabii. Sol üst köşede görebilirsiniz saati, günü ve seviyemizi ve bir de paramızı görebilirsiniz sol üst köşede burada. Evet, on yirmi sekiz. Ve bu üç liralık yaptı. Sen üç liralık, üç liralık alışveriş yaptığın için benden kurtulabileceğini mi sandın? Gel sen buraya. Gel. Gel, gel, öl. Oh. Yerde yuvarlanıyor bir de. Hakemi kandırmaya çalışan futbolcu gibi. Sana rahat yok. üç lira nedir? üç liralık alışveriş nedir ya? Neyse biz, ben ne yapıyorum saçma sapan herkesi bayılta bayılta. Yanımdan çıkanları öldürme challenge. Bu nasıl bir şey ya? Videonun başlığı bu mu olacak yani? Arkadaşlar daha fazla marketçilik, bakkal simulator gelmesi için like atmayı unutmayın bu arada. Abone olmayı. Yere kim muz attı? Size soruyorum. Yere kim muz attı? Ya dükkanda muz bile satmıyor. Siz dışarıdan yemek getirip onun kabuğunu buraya atıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ayıptır ya. Bir daha bak yere muz kabuğu attığınızı görürsem dalarım süpürgeyle. Yalnız gittikçe düşüyor ha. Alışveriş yaptık. Ya kim yere çöp attı ya? Kim ya? Bu ne? Kurabiye mi bu? Ne bu? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Ne olduğu da anlaşılmıyor. Garip garip çöpler atarsanız kovacağım bak ha. Bu adam terlikle dolaşıyor. Hava bulutlu, terlikle dolaşıyor ya. Sen daha demin gittin dükkandan. Terlikli dayı. Yine mi muz attınız yere ya? Ya dışarıdan yemek getirip niye çöpünü bize atıyorsunuz, ben anlamıyorum ya. Bu ışıklar yetersiz mi ya? Bu ışıkları bir değiştirelim ya. Tamam, bu olsun bir tane. Bundan da bir tane. Depoya da bir ışık koyalım ya. Şuraya da bir ışık. altı yüz lira harcadık yani. Bir günlük kazancın parasını ışığa ver.
Ya yeter artık, yeter yeter ya, yeter ya. Gına geldi sizin çöplerinizden. Bıktım ya. Çöpçü tutacağım, çöpleri toplasın ya biraz. Bunun ışığı buraya hiç etki etmiyor mesela. Bunun da ışığını biraz kenara koymuşuz. Neyse yüz lira verdik, doksanını geri aldık. İyi bari, çok kaybımız olmadı. Bunları reyonlara yakın koyalım. Şöyle. Güzel, aydınlatma açısından sıkıntımız yok şimdilik. Oo, bütün, bütün şeyler bitmiş bizim dükkandaki ya. Bütün mallar bitmiş. Yeni mal sipariş etmek lazım ama o kadar paramız yok. Bütün parayı ışıklara harcadık. Bir tek Coca-Cola marka kola kalmış küçüklerde. Oo, disco ışığı varmış arkadaşlar. beş yüz lira çok pahalı ama yani almaya değmez. Mezar taşı var. Christmas tree var, Christmas gift var dekorasyon olarak. Bir an önce e, insanların kendi kendine kasasından şey yapıp parasını verip geçebileceği bir sisteme geçmek istiyorum. Çünkü Abuzittin'i başka görevlerden görevler vereceğim Abuzittin'e. Evet, franchise point'imiz bir daha artmış arkadaşlar bu arada. Şimdi ne açmış olduk? Bu sefer çay falan açtık ama e, hazır çaylardan açtık. Bunları şimdilik birkaç tane sipariş edebiliyorum sadece. üç tane mesela. Sipariş ettim şu an. Ve evet arkadaşlar, bugünkü marketçilik simülatörün da sonuna geldik. Daha fazla market oyunu ve farklı videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.